İmam Ali ve sevda, İmam Ali ve aşk. 5 yaşındayken Peygamber Efendimizin evine girmiş. 5 yıl sonra Resulullah Efendimiz'e peygamberlik gelmiş. Yaşı 10, İslam'a ilk giren genç olmuş. İlk giren. Toplamış Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz akrabalarını. Hazreti İsa rolüne bürünmüş. Kim bana yardım edecek teklifinde bulunuyor. Dağıttığı yemekte toplamış onları. Havaya kalkan bir el arıyor. Daha 13 yaşında eli havada İmam Ali'nin. Ben ya Resulallah diyor. O kalkan el bir daha indi mi? İnmedi vallahi. Bedir'de Hazreti Ali. Uhud'da yine Hazreti Ali'nin eli havada. Hendek'te yine Hazreti Ali'nin eli havada. Hendek'te niye eli havada? Amr bin Vud çıkmış. Kim benim karşıma çıkacak diye meydan okurken birçok insan korkuda gizlenirken Ali kalkmış. Ben ya Resulallah demiş. Ali otur. İclis, Ali iclis. İnnehu Amr, bu Amr. Ben de Ali Haydar-ı Kerrar'ım. Döne döne savaşan Ali'yim. Ya Resulallah ben demiş. Bırak ben gidim. 3 kere oturtmuş, yine Hazreti Ali kalkmış. Ya Resulallah ben demiş. Ve Efendimiz onu giydirmiş, hazırlamış, gitmiş ona haddini bildirmiş. O el inmemiş Hazreti Ali'nin. Hazreti Ali ile ilgili çok şey anlatılır ama ben bir tane şey anlatarak konumuzu nihayetlendireyim. Hicret zamanıdır. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz gizliden Medine'ye gidecek. Suikaste uğrayacak Mekke'nin gençleri toplanmış, hep birlikte öldürecekler Resulullah Efendimiz'i. Ona verilen emanetlerin dağıtılma işini Hazreti Ali'ye vermiş. Ali şu Hadramevt işi yeşil olan hırkamı giy ve gir yatağıma uyu. Sadece Allah'a güven ve Allah'a tevekkül et, Allah'a dayan. Allah seni koruyacaktır demiş. Hazreti Ali o yatağa yatmış. Ölmek için yatmış. Beni Resulullah'a benzetsinler, beni öldürsünler, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam kurtulsun diye yatmış. Kaç yaşında dostlar? 23 yaşında bir genç. Ve giymiş onu yatmış. Halife iken öğreniyoruz Hazreti Ali'nin sözlerini. Vallahi hayatım boyunca diyor o kadar güzel uyku hiç çekmedim. Allah için, Allah'ın Resulü için, cihat için, hicret için ölüme yattı. Allah ona huzurlu bir uyku verdi. Şimdi kardeşler gönlümüze bakalım. O gün Resulullah saldırı altındaydı. İmam Ali yatağına yattı ya. Bugün de Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz sünneti getirdiği İslam davası yine aynı saldırı altında. Şirk her tarafımızı sardı. Putları dağlara, taşlara, okullara, bütün resmi kurumlara, şehirlerin, ilçelerinin meydanlarına, her yere putları koydular. İnsanlarımızı, gençlerimizi, çocuklarımızı o putların önüne getirerek saygı duruşu ve tazimde bulunmalarını zorladılar ve alıştırdılar.
Faizci bir ekonomi modeli oluşturdular. İnsanlarımızın neredeyse tamamına yakınını banka faizli kredilerine muhtaç durumuna getirdiler. Televizyonlarında, dizilerinde, sokaklarında, okullarında zinayı teşvik edecek giyim tarzı şeylerle insanları ortalığa bıraktılar ve hakikaten fuhuşu açıktan yaşanılabilir bir hale getirdiler. Bu kadarla mı? Hayır. İçkinin satılmadığı bir dükkan bırakmadılar. Milli Piyango Toto Loto adı altında kumarcı bir devlet oluşturdular. Resulullah Efendimizin liderliği yerine başka başka liderlerin, onun bunun peşinden giden insanlar oluştu. Sünnet yine ayaklar altındadır bugün. Bugün de Resulullah'ın yatağına ona saldırmak üzere olanlardan kurtarmak için yatağına yatmaya Alilere ihtiyaç vardır.